Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere kısa bir hikaye anlatacağım. Gözüme takılan bu hikaye toplasam on beş yirmi saniyelik bir hikaye. Bu hikaye nasıl bir araya geldiğini bilemediğim tesadüfler sayesinde farkına vardığım bir hikaye. Tesadüfler bir araya gelmese bu on beş yirmi saniyeden hiç haberim olmayacaktı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim. Paylaşalım ve sevdikleriniz videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Hayatın her tarafı hikayelerle doludur. Kime sorsam herkeste bir hikaye vardır. Hatta hikayeler vardır. Ve hatta kime sorsak bırakın hikayeyi, hayatının roman olduğunu söyleyecektir. Benim gözüme takılan ve farkına vardığım kimi hikayeleri yazmaya başladıktan sonra anladım ki herkeste bir hikaye var. Ve her taraf ilginç bir şekilde hikayelerle dolu. Şimdi size bu on beş yirmi saniyelik hikayeyi anlatacağım. Belki on on beş yıl önceydi. Hareket olsun ve yürüyelim diye kliniğimizden öğlen yemekleri için genellikle dışarı çıkardık. Bestekar Sokak'taki Rumeli İşkembe sıcak yemekleri için sürekli gittiğimiz bir lokantaydı. Hikayemize şahit olduğumuz gün yine Rumeli'de öğlen yemeği yiyorduk. Bilenler bilir. Bestekar Sokak Tunalı'dan Kızılay'a doğru hafif yokuş aşağıdır. O gün ortağımla birlikte bir yandan yemeğimizi yerken bir yandan da sohbet ediyorduk. Yemeğimizi yerken de ben arada sırada amaçsızca sağa sola bakıyordum. Rumeli'nin tam karşısında bir sanat galerisi vardı. Arada bir ne var diye gezerdik. Biz yemeğimizi yerken galerinin penceresinde adeta vitrinde durur gibi duran ve neredeyse tamamını görebildiğim bir gramofon gözüme takılmıştı. Normalde o gramofon belki ertesi gün sorsam hatırlamayacağım bir gramofondu. Ama birazdan anlatacağım yaşadıklarım nedeniyle bu gramofon benim için unutulmaz bir gramofon oldu.
Yemeğin ortalarında sebebini bilmediğim bir şekilde nedense başımı arkaya çevirip Bestekar'dan Tunalı'ya doğru sokağa göz gezdirdim. Bir de ne göreyim? Sokaktan aşağı doğru bir eskici geliyor. Eskicinin arabasının tam ortasında da bir gramofon duruyordu. Çabuk çabuk bir iki kez bir sanat galerisinin penceresindeki gramofona baktım. Bir eskicinin arabasındaki gramofona baktım. Hayret, iki gramofon da aynıydı. Çabucacık cep telefonunu çıkardım ve belki iki üç kare fotoğraf çekebildim. Sonra da eskici önümüzden geçip sokaktan aşağı doğru gözden kayboldu gitti. O sırada rastlantının şaşkınlığı içerisinde fazla bir şey düşünemedim. Sadece rastlantıyı hayretle karşıladım. Sonradan düşündüğümde hep topu on beş yirmi saniye şahit olabildiğim bir rastlantıyı fark eder etmez nasıl olup da cebimden telefonu hızla çıkarabilmişim, kamerayı açabilmişim, iki üç kare fotoğraf çekmeyi başarabilmişim. Çok şaşırıyorum. Ne oldu da arkama dönüp Bestekar sokağın başlarına doğru baktım. Nasıl bir içgüdü beni arkaya doğru bakmaya döndürdü. on saniye daha yemeğimi yemeye devam etsem, on saniye daha arkama dönüp bakmasam bu hikaye yanımdan akıp geçip gidecek ve hiçbir şeyin farkına varamayacağım. Sonraki zamanlarda bu rastlantı aklımı kurcaladı. Sonra anladım ki gözümün önünden on beş yirmi saniye bile sürmeyen bir hikaye akıp gitmişti. Bu kısa süreci fark etmiş olmam çok ilginçti. Bu on beş yirmi saniyenin hikayesini yazarken ve videosunu düzenlerken aklımda bir cümle belirdi. Hayat böyleydi işte. Bir bakarsın vitrindesin, bir bakarsın eskiciye düşmüşsün. Bence kader ağlarını örmüştü ve ben bu on beş yirmi saniyenin farkına varmıştım. Bu hikayenin videosu Alevli Tabak adındaki YouTube kanalımızdadır. Şimdi hep birlikte bu videoyu izleyelim.
Hikayemiz böyle işte. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.